İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle Slither.io oynayacağız. Benim bilgisayarımın kamerası yok. Bu yüzden böyle telefonla çekeceğim. Biraz kötü çıkabilir ama özür dilerim. Başka bir seçenek yok. Oyuna başlıyorum. İşte. Adımı Bartu yazdım çünkü benim adım Bartu. Biraz kötü oluyor. Şu böyle. Ben böyle dalmayacağım çünkü sonra hep ölüyorum. Böyle Slither.io'da çok iyi değilim. Şu beni öldürebilir, kaçalım mı? İşte böyle. Hadi. Öldüm. Onu almak istemiştim, öldüm. Biraz ses olabilir. Olmayabilir de. Şu an alabilir. Aa, alamadım. Şöyle tutayım da yakın. Ben şu anda birinci olmak istiyorum ama hiç ümitli değilim. Kendimden bunu biraz oynattırdım ama ölecekti. Şunu öldürseydim lan. Allah, kendim öldüm. Birinci olmak istiyorum. Birinci. Ama ben birinci olmak için daha neler çalışmam gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Ama yine de abone istiyorum. Böyle açgözlülük olmasın ama istiyorum.
Yavaş yavaş öğreniriz işte. Yavaş yavaş. Kim idi bu am? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Umarım şimdi olur. O öldü ama o aldı. Hiç büyüyemiyorum. Hep böyle kalabiliyorum. Biraz daha zor şimdi böyle çünkü kamerayı da elimde tutuyorum. Telefonu da elimde tutuyorum da zor. Çünkü ben daha büyüyebiliyorum. Biraz eğri tutabilirim ama özür dilerim. Çünkü çok titriyorum bugün. Oo, biraz. Oo, aynen inanıyorum. No, no. Yine oynayabiliriz. Yine ölürsek videoyu burada kapatabilirim. Oo. Çok korkuyorum ya onları görünce.
Aa, Saranda.
Ya.
Süreç kaka bu paşalayı.
Videoyu kapat. Evet arkadaşlar, yine bir kere öldüm. Demiştim ya bir kere daha öldürsem videoyu kapatacağım. Şimdi yine oynayacağım. Sonra yine kapat. Şimdi kapatırım. Bir kere şunu öldürelim, şunu öldürelim. Öldük. Öldük. O zaman bir dahaki videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğenmemişsiniz de üzülürüm biraz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.